Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps de malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai de perles de pluie venues du pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas.
Aa,
Sürpriz.
ne zaman geldin?
Onu üç ayla uykucu.
Ne?
Saat bire geliyor, geç mi yattın?
Doğru dürüst uyuyamadım. Sabaha karşı daldım herhalde.
Tamam tamam, bir daha seni de götürürüm yanımda. Yalnız kalmaktan korkuyorsun, anladım ben.
Akşamki yemek nasıldı?
Çok iyi geçti. Yeni bağlantılar kuracağız yakında. Nihat'ı görecektin, çok başarılıydı.
Ne güzel, sevindim. Arsen Hanım'a da ayıp oldu. Bu saate kadar uyunur mu diyecek.
Evde kimse yok fıstık. Ben eve geldiğimde Firdevs Hanım bile odasından çıkmadı, öyle söyleyeyim.
Bir yüzümü yıkayayım da kendime geleyim. Şirkete gidecek misin?
Hayır. Behlül aldı getirdi bizi havaalanından, biliyor musun? Akşam aradı ne zaman dönüyorsun diye.
Ee?
Yakındayım, alayım seni dedi. Onunla geldik eve.
Behlül evde mi şimdi?
Evet.
Sana da bir şeyler hazırlatayım mı?
Hayır hayır, ben yedim uçakta. Kahve içerim ama.
Tamam, ben bir bakayım aşağı.
Gel, söyledim Cemile'ye.
Canım meyve istiyor, ben bakayım.
Niye yapıyorsun bana bunu? Konuşmaya çok ihtiyacım var, söyledim. Niye gelmedin eve?
Kendimden korktum. Hem amcam evde yokken bu evde olmak istemedim. O gece gelmedin.
Gelemedim.
Amcamı yolladın. Benimle oynuyorsun Bihter. Ama iyi ki öyle oldu. Aklım başıma geldi.
Behlül.
Olmaz. Olmaz. Bihter. Ne olursun bana yardımcı ol. Ne olur çağırma beni.